Herkese merhaba ponçikler.
Herkese merhaba Ponçikler. Bugün sizlerle beraber Coffee Tower oynayacağız.
Evet.
Aydoş'um seçsin, hangi tower oynayalım?
Şu ne ya, ben anlamadım.
Bu Dalgona Kahvesi Kulesi.
Dalgona kahvesi, bu kahve kulesi olmalı.
Evet, bu da klasik kahve kulesi.
Kahve kulesi.
Tamam. Arkadaşlar o zaman hemen başlıyoruz. Bu arada oyunun müziği çok güzel olduğu için çok kısmadık.
Evet.
Rahatlatıcı müzik olduğu için.
Bir daha çıkmak zorunda kalıyorsunuz.
Evet.
Çünkü burada checkpoint yok.
Evet.
Canımız fulleniyor. O yüzden dikkat edin.
Evet.
Evet. Sen düştün mü?
Düşmedim.
Sen çünkü bu oyunu çoktan bitirdin.
Evet.
Arkadaşlar bakıyoruz, hiç obby çekmiyoruz biz de.
Evet, Tower veya hiç parkur çektiğimizi hatırlamıyoruz arkadaşlar.
Ben de.
Sadece Surprise oyununda böyle mini bir parkur vardı. Oyun başlayana kadar onu yapıyorduk.
O da ikinci videomuzdu.
Evet arkadaşlar.
Ay, o videoyu özledim bak şimdi.
Evet arkadaşlar, eski videolarımızı özledik. Ama hiç obby çekmediğimizi fark edince Tower falan parkur, o yüzden çekmeye karar verdik.
Ne yapacağız biz burada?
Nereye geldin? Yandan gideceksin. Burası görünmez bir yer. Evet, öyle gidiyorsun.
Arkadaşlar buraya düştüm.
Bu arada arkadaşlar size de Coffee Tower'ı tavsiye ediyorum. Böyle soft şeyleri çok sevenleriniz bence bu oyuna bayılacaksınız. Benim en sevdiğim Tower of Hell'dan sonraki en sevdiğim Tower oyunu. Aydaşıma da gösterdim. O da çekelim dedi. O yüzden çektik. Sonda bu arada çok güzel yerler var. Böyle fotoğraf çekilebileceğiniz, oturabileceğiniz yerler var. Nereden belli oluyor.
Yeşil değil mi burada? Değil mi yeşil?
Yeşil. Diğer yerde de şey kahverengiydi galiba ama onun bir taktiği var.
Yanıltmayın çünkü beni.
Kahverengi, evet.
Uçuyoruz arkadaşlar. Buraya I can fly olduk. Kaydırak. Senin dediğin kaydırak buymuş. Ama ben yapamadım kaydırak. Bundan sonrası zıplayarak geçmemiz lazım değil mi?
Bir yerde zıplamayı kapatıyor oyun. Orayı zıplamadan geçiyorsun. Orası kolay, ben geçtim.
Neresi?
Birazdan geleceksin. Ben seni görebiliyorum buradan.
Neredesin sen?
En üstteyim ta.
Oyunu bitirdin mi?
Çok az kaldı. Şöyle bir labirent var. Labirent yapıyorum.
Don't jump. Burası mı?
Evet, burada zıplamadan geçiyorsun.
Kolaymış ya.
Evet, burası kolay. Oraya basmaman gerekiyor. Ay şimdi böyle kahve çikolata falan gördüm ya, canım çekti.
Çok kötü. Burayı nasıl yaptın?
Burası çok kolay ya.
Baş yeşil sonra kahverengi ortadaki.
Thanks. Göremiyorum ama ben seni. Gördüm.
Arkadaşlar üstüme bakıyorum ve bitirmişim.
Olabilir.
Bu arada sonda arkadaşlar oturma yerleri var. Orada dururuz. Öyle bitiririz. Oraya belki kapak fotosu yapabilirim. Çünkü çok güzel yerler var.
Belki şuradan görebilirim ama göremiyorum.
Tatlı. Burada kapak fotosu yapabiliriz arkadaşlar. Bence çok güzel bir yer. Diğer parkurlarınki de daha güzel.
Arkadaşlar öyle sanmayın ki kapak fotoları hazırdan almıyoruz. Video efektlerini da neden o uygulama en iyi yere koymuyor. Biz kendimiz yapıyoruz hepsini.
Evet arkadaşlar.
Aa! Orada respawn var mı? Şurada gizli yer var mı orada? Tamam. Biliyorsunuz şu an bir yerdeymiş. Şuna çıkmış. Buradan gelmiştim. Buradan, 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 buradan. Arkadaşlar burada neredeyse arkadaşlar bilmiyorum ama bence içinden bir bazıları mesela gerçek yüzünü söylemek istiyor ama söylemekten utanıyor gibi geliyor. Öyle bir isim var şu an.
Arkadaşlar burada yan bir şekilde coffee yazıyor. Ne kadar yaratıcı yapmışlar burayı. Evet, burada hangi yeri seçersen oranın parkuruna gidiyorsun.
Vardı.
Çok kısa bir yer.
Kafe, kafe, kafe. Ayaklarım yanıyor ama.
Geldik.
Vay, güzelmiş kanka. Ben şuraya gidiyorum.
Yok, burada bence videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, daha fazla Coffee Tower'ın partlarını istiyorsanız yorumlara yazın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.